Tekrar merhaba sevgili öğrenciler. Yine yedinci sınıf konularımızdan devam ediyoruz. Rasyonel sayılar, işlemler demiştik. Toplama çıkarmayı gördük. Sırada çarpma işlemi. Evet, öncelikle çarpma işlemini yaparken bir bütüne iyi bakmamız lazım. Burada bütünümüz önce yatayda iki sıra boyanmış, dikeyde de üç sıra boyanmış. O zaman yatayı bir, iki, üç, dört eş parçaya bölmüş ve de ikisini boyamış. Dikeyde bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya bölmüş ve de bir, iki, üç parçasını boyamış. Bir bütünün dörtte ikisinin beşte üç dediğimiz her iki rasyonel sayının çarpımıdır. Yine bakalım. bir, iki, üç, dört. dörtte bir sırayı. bir, iki, üç, dört. Yine dörtte bu sefer bir sırayı çarpma işlemimiz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altıda her iki kareyi de boyadığım, yani daha çok taralı olan yer on altıda birdir. Yukarıya geldiğimizde dört kere beş yirmi idi. yirmi kareden bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi hem yeşil hem de pembe ile boyandı. Yani yeşil ve pembe ile iki defa taranan kısım altı. Çarpma işlemine geldiğimizde de zaten paydaları çarpıp paydaya, payları çarpıp paya yazıyorduk. İkinci sorumuza geldiğimizde öncelik her zaman işlem önceliğinde parantezdi. Yani genişleterek öncelikle şuradaki parantezimizin sonucunu bulmamız lazım. dörtte on artı dörtte üç topladığımızda dörtte on üç yaptı. Şimdi çarpma işlemine geliyorum. altıda bir çarpı parantez düzenlemiştik dörtte on üç çarpı on üçte dört dedik. Şimdi burada çarpma işlemi yapmak yerine öncelikle sadeleştirme işlemini uygulamanız daha mantıklı olur. Çünkü boşu boşuna büyük sayılarla uğraşmak zorunda kalmazsınız. on üç ile on üç sadeleşir. Niye? Payda olan, paydada olan, yani yukarıda ve aşağıdakiler birbirleriyle sadeleşebiliyordu. on üçü on üçe böldük bir, on üçü on üçe böldük yine bir. Sonra dörtleri sadeleştirebilirim. dördü dörde böldüm bir, dördü dörde böldüm bir. Şimdi gelelim sonucumuza.
Yukarıda bir, bir, bir kaldı. bir kere bir, bir. Aşağıda da sadece altı kaldı. altı da birdir. Sonraki sorumuza geçelim. Öncelikle parantezleri düzenleyip sonra yapmamız lazım. üç bölü iki, dört bölü üç, beş bölü dört. Aynen nasıl yazdıysa biz de aynısını yazıyoruz. on altı bölü on beş. Şimdi burada çapraz sadeleştirme dediğimiz bir olayımız var. Yani o hiza hiç bozulmayacak. Çaprazda nasıl sadeleşiyorsa aynı şekilde devam edecek. Üçler sadeleşmiş, dörtler sadeleşmiş. Demek ki o gözükmese de beşler sadeleşecek ve doğal olarak aynı hizada on beşler de sadeleşecek. Cevabımız da on altı bölü iki olan sekiz doğal sayısını bize verir. Kare ve üçgen, sonrasında kare ile üçgenin bizden farkını istemiş. Kare yine aynı şekilde öncelikle çar-, sadeleştirme yapabilirsiniz. Yok ben öğretmenim sadeleştirme yapmayacağım, büyük sayılarla uğraşacağım derseniz o da size kalmış bir şey. Ama bir tık sadeleştirme taraftarıyım her zaman. bir ile ve iki ile üç ile sadeleştirdim her ikisini. Yani kare beş bölü sekiz. Sonra üçgene gelelim. Üçgende sadeleşen hiçbir yer yok. dokuz bölü yirmi beş. Şimdi üçgen kareden üçgeni çıkartıyoruz. beş bölü sekiz eksi dokuz bölü yirmi beş. Herhalde e, birbirleriyle sadeleşmesi lazım. Çünkü aralarında asallar. yirmi beşe sekiz, iki yüzde yüz yirmi beş eksi iki yüzde yetmiş iki. Sonucumuz iki yüzde üç elli üç olur. Devam edelim. Çarpma işlemi özellikleri. Toplama işlemi özelliklerini görmüştük. Şimdi çarpma işleminin özellikleri. Çarpma işleminin değişme özelliği vardır. Yani yerlerini değiştirebiliriz. İki tane rasyonel sayının yerlerini aynı şekilde değiştirip yazabilirsiniz. Bunu buraya, bunu da buraya alabilirsiniz. Birleşme özelliği toplama işlemindeki mantıkla aynı. Öncelikle hangisini çarpmak istediğinize bağlı. Birbirlerine hangilerini çarpacağınıza kendiniz karar verebilirsiniz. Birleşme özelliği vardır. Çarpma işleminin yutan elemanına geldiğimizde Zaten bunun rasyonel sayı olmasına gerek yok. Herhangi bir doğal sayı veya tam sayıda da yutan eleman çarpmada sıfırdı. A bölü B rasyonel sayısını sıfırla çarptığımızda sonuç sıfırdır. Yutan eleman sıfır olur. Çarpma işleminin etkisiz elemanı artı birdir. Yani artı bir olan tam sayıdan bahsediyorum. Bir etkisi olmaz artı bir ile çarptığımızda sonucumuz yine aynı olur. Ters eleman özelliği. Şimdi toplamanın tersi neydi? Çıkarma. E çarpmanın tersi ne olur? Bölme. Yani A bölü B rasyonel sayısının çarpma işlemine göre tersi B bölü A olur. Çarpma işlemine göre tersiyle bir sayının çarpımı da bize biri verir. Tersiyle çarpımı neden? Çünkü sadeleştirme diye bir kuralımız vardı. Sonuç birdir. Dağılma özelliğine geldiğimizde A bölü B ile önce C bölü D'yi, sonra A bölü B ile E bölü F'yi çarparak sonrasında aradaki işaretimiz artıysa artı, eksi ise eksi şeklinde yazabilirsiniz. Evet, çarpma işlemi özelliklerini de bitirmiş olduk. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Burada yedi bölü dokuz çarpı eksi üç bölü üç tam bir bölü dört. Karşı tarafında da eksi üç tam bir bölü dört ve A var. İşlem kesinlikle yapmıyoruz. Kesinlikle işlem yapmıyoruz. Çünkü önce sorunun ne demek istediğini anlıyoruz. Burada bir değişme özelliği var. Yerleri değişmiş. Aslında A'nın yedi bölü dokuz olduğu o kadar çok belli ki. İşlem yapmanıza gerek yok. Eksi üç bölü sekiz ile eksi bir tam bir bölü yediyi çarpmış. Karşı tarafta da hangisi yok? Yine değişme özelliği eksi bir tam bir bölü yedi. Şimdi bunları çarpmamızı istiyor. A yedi bölü dokuz idi. Çarpı B'yi hemen bileşik kesre çeviriyorum. Eksi sekiz bölü yedi. Burada da evet normal çarpı eksi elli altı bölü altmış üç diyebilirsiniz ama ben demeyeceğim. Çünkü sadeleştirmeyi daha çok seviyorum. Eksi sekiz bölü dokuz bizim cevabımız olur. Evet. İkinci soru. Eksi dört bölü beş sayısının toplama işlemine göre tersiyle çarpma işlemine göre tersinin çarpımı kaçtır? Eksi dört bölü beşin toplama işlemine göre tersi artı dört bölü beştir.
Eksi dört bölü beşin çarpma işlemine göre tersi de yerlerinin değişmiş hali olan eksi beş bölü dörttür. Bunların çarpımını istemiş. Yine çarpma yapmayalım, sadeleştirme yapalım. Ya da hadi çarpmasını da yapalım, fark etmez. Eksi yirmi bölü yirmi sadeleştiğinde bize eksi biri verir. Üçüncü sorumuz. A sayısının çarpmaya göre tersi bir bölü dokuz. Bizim A sayımız o zaman belli. Artı bir bölü dokuz. Sonra A ile B'nin toplamı da üç demiş. Buna göre B kaçtır? İki sayının toplamı yani bir bölü dokuz ile B'nin toplamı üç ise B'yi bulmak için üçten bir bölü dokuzu çıkarsak da çok daha zekice olur. Burada paydayı gizli bir yapıp genişletme yapmaya gerek yok. Bileşik kesir mantığı. üç ile dokuzu çarpıp biri çıkartabiliriz. üç kere dokuz yirmi yedi. bir çıkarttım yirmi altı bölü dokuz olur. sıfır tam beş devreden sayısının yani sıfır virgül beş devreden sayısını önce bir rasyonel yapalım. beş bölü dokuzdu. Çarpmaya göre tersi, şöyle ok çıkartalım, tersi dokuz bölü beş olur. sıfır virgül iki sayısının toplama işlemine göre tersi, önce bir iki bölü on yazalım. Tersini de bulmak için eksi iki bölü on diyebiliriz. Toplamı kaçtır demiş bize. Toplamlarını bulmak için önce payda eşitlememiz lazım. Şuraya T yazalım, tersleri olduğu anlaşılsın. onda on sekiz ve de onda eksi iki. Topladığımızda onda on altı olur. Evet, rasyonel sayılar bölme işlemi. Bölme işlemi geçen sene kesirlerden hatırlıyorum. Hatırlatıyorum. Ters çevir çarp yapıyorduk. Ters çevir çarp. Ama tam sayılı kesir varsa önce bileşik kesire çevir. üç bölü beşi iki bölü üçe bölmemizi istemiş. Hayır, bölmeyeceğiz. üç bölü iki ile çarpacağız. dokuz bölü on. Önce bileşik kesire çeviriyorduk. Çarp, topla on üç bölü beş çarpı eksi bir bölü bir. Çünkü gizli birimiz var. Ters çevirdiğimizde de yine aynısı olur. Eksi on üç bölü beş. Birincisini aynen yazıyoruz. dört bölü yedi çarpı ters çevir. Eksi üç bölü iki. Eksi on iki bölü on dört.
iki tam dört bölü beşi kaça böldüğümüzde iki olur. E, burada bölümü bulmak için bizim pardon böleni bulmak için iki tam dört bölü beşi ikiye bölmemiz lazım ki kareyi bulalım. Önce bileşik kesre çeviriyorum. on dört bölü beş çarpı, şimdi bunu ters çevireceğim. Her doğal sayının altında ne vardı? Gizli bir vardı. Ters çevirdiğimizde de bir bölü iki olur. Yani on dört bölü ondur benim kare değerim. Öncelik kimde? Parantez koysun koymasın tabii ki bölmede. Önceliğimiz bir bölü altı çarpı altı bölü beş. İşte burada sadeleştirme yapmanın avantajı sayıyı çok da büyütmeye gerek yok. Ne geldi? bir bölü beş. Şimdi işlemimize gelelim. iki bölü yedi eksi bir bölü beş artı beş bölü yedi. Toplama işleminin hani birleşme özelliği vardı, hatırlatıyorum. Ne yapmıştık? Önce istediğimiz iki sayıyı toplayabiliyorduk. Yani ben öncelikle iki bölü yedi ile beş bölü yediyi toplamak istiyorum. Sonrasında bir bölü beşten çıkartacağım. Birleşme özelliği vardı ne de olsa. Topladığımızda yedi bölü yediden bir tam geldi. Bir tamdan da bir bölü beşi çok daha rahat çıkartabilirim. dört bölü beş olur. Evet. Rasyonel sayılar bölme işlemi dersimiz de burada bitmiş oldu. Bir sonraki dersimiz için hazırlıklı olun. Hoşça kalın.